Herkese merhaba, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. beşinci ayımı bitirdim ve beşinci ayımın e, güncel halimi, yüzümün son halini herkese göstermek istedim. Dolayısıyla bu videonun başına geçtim. Şimdi öncelikle yakından cildimi göstereyim. Bakın burası en sorunlu bölgemdi. Şu an sivilce yok. Burası da yine sonradan sorunlu olan, yani kusma döneminde sorunlu olan bölgemdi. Burada da sivilce yok şu anda. Tek e, şurada var şu anda. O da ama kurudu. Bir de şurada çıkmıştı, o da gitti. Şurada bir içte bir sivilce var. Ona çok dokunmuyorum, ellemiyorum. Çünkü e, elleyip iyice sıksam, evet yüzeye belki çıkar, bilmiyorum çıkıp çıkmayacağını, ama orayı iyice morartıp böyle iz bırakmak istemiyorum. Dolayısıyla orası kendi halinde takılıyor. Şimdi beşinci ay. Bir önceki ay, aya, aya oranla nasıl bir farklar var? Şimdi onlara odaklanacağım. Bir önceki ayda bende yine irinli sivilceler çıktı. Hani ilk zamanlardaki gibi. Ama bu ay öyle bir şey çıkmadı. Çıktı sivilce, çıkmadı değil ama söndü hemen. Bir önceki aydaki gibi değil. Bu ayda buradaki izlerim daha bir azaldı. Buradaki izlerim de iyice azalıyor ama buradakiler gerçekten çok güzel, böyle hafiflediğini hissediyorum. Beni aşırı aşırı mutlu ediyor. Ondan sonra çenemde mesela hiç sivilce çıkmadı. Buradaki lekeler de yavaş yavaş gidiyor beşinci ayda. Ee, bunlar beni çok mutlu ediyor. Çünkü e, ilk videoda söylemiştim. İşte e, beni bu ilk aylarda tedaviye başladığım zaman yani işte videolar izlediğimde herkese ilk üç ay sivilce çıkarıyor, sonra iyileşme evresi. Ben de öyle olmadı. Ben dördüncü ayda da e, güzel sivilceler <laughs> çıkardım. Şu an şu an iyileşme aşamasında ama yani bak bunu net söyleyebilirim. beşinci ayda iyileşiyor. Yani dördüncü ayı bilemiyorum ama beşinci ayda iyileşiyor. Ama belki bazılarının dördüncü ayda da iyileşiyordur. O kişiden kişiye göre zaten değişen bir şey. Şimdi onu bu şekilde söyleyebilirim. Ee, şu anda e, cilt bakımımı yaptım. O şekilde geldim video karşısına. Cilt bakımımı da çift aşamalı temizlik olarak yapıyorum. Neden öyle yapıyorum? Çünkü e, gün içerisinde güneş kremini e, tazelemeye çalışıyorum. E, cildimi güneşten ekstra korumak için, çünkü çok hassas. Dolayısıyla e, araştırmalarıma göre bunun altını çizmek istiyorum. E, güneş kremlerini çıkarmak için tek temizleme jeliyle yıkaman, yıkamanın tam temizlemediğini gördüm ve duydum. O yüzden ben de e, şey, temizleme yağı aldım. İlk olarak onunla yıkıyorum. Daha sonra temizleme jeli kullanıyorum. E, en sonda tonik şu an kullanmıyorum. Ve sonra doktorun verdiği nemlendiriciyle devam ediyorum. Bu kadar. Yüzüm ama işte sanırsam ovaladığım için falan şuralarım birazcık kızarık. Ee, bunun nedeni de işte hani o ovalama hareketlerinden dolayı yani. Bir önceki videomda e, bir arkadaş şey sormuştu.
Hani cildim kızarık. Hani bu normal mi? Normal çünkü e, bakın diyorum ya şu anda da kızardı. İşte bir yemek yaptığım zaman mesela fırında işte uğraştığım zaman veya ocağın sıcaklığıyla da yüzüm gerçekten çok kızarıyor. Zor e, düşünüyorum. Ben de normal hayatımda mesela işte güneşte veya sıcak bir havada dışarı çıktığımda ben açık tenli olduğum için benim cildim yine o zaman çok şey yapıyordu, kızarıyordu. Yani şu an ekstra bir kızarma var hassas olduğu için ama normal zamanda da kızarıyordu yani. Dolayısıyla çok şey yapmıyorum yani şu anda takılmıyorum ve size de takılmamanızı öneriyorum. E, çünkü dediğim gibi biz bu hapı aldığımız için cildimiz zaten kuru ve hassas. Dolayısıyla herhangi bir sıcak buharda ve sıcak bir havada veya işte yüzümüzü yıkadığımız zaman vesaire kızarması çok normal. Zaten bu geçici bir şey. Hani geçmiyorsa, devamlı bir kızarık varsa bunun doktora kesinlikle belirtilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ama diğer türlü çok normal bir şey ve bu e, ilacı kullanıp bu e, şeyleri yaşayan birçok insanın da buna katılacağını düşünüyorum. E, şu anda bu videoyu izleyip ilk aylarında olan arkadaşlar, sizlere şunu tavsiye ediyorum. İşte yüzünüzde şu an kusma yaşıyor olabilirsiniz. Ve e, dışarıdaki herkes, aa şunun sivilcelerine bak. Ya ne oldu senin yüzüne? Senin yüzün hiç böyle değil de. İşte e, cildin çok mahvolmuş ya ne oldu diye böyle bakıp soran ve sizin sinirinizi zıplatan, hoplatan, aynaya baktığınızda hani o modunuzun düştüğü o an ilerleyen aylarda geçecek. Gerçekten bunu tüm içtenliğiyle söylüyorum. Çünkü ben e, bunu ilk videomda da söylüyordum. O kadar sinirleniyordum ki. Şimdi zaten benim şuramda bunu kendim mahvettiğim bir şekilde zaten kötüydü. İlaca başladım. İlaca ilk başladığım zaman kır, kırmızı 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 büyük sivilceler çıkıyor, tamam mı? İşte okula gidiyorum. Herkes diyor ki aa senin yüzüne ne oldu? Ay senin yüzün hiç böyle değildi. Ne kadar çok sivilce çıkmış, ne oldu ya falan. Ya işte hani e, stresten falan sivilce çıktı. Şu an ilaç kullanıyorum. Ay o ilaç Roaccutane mu? İşte çok işte yan etkisi var onun falan. Ya bilmiyor muyum? <laughs> Biliyorum. E, kullanıyorum da. Hala daha aynı şeyi söylüyorum. Arkadaşlar birine bu şeyleri söylemeyin. Siz söyleyince elinize bir şey geçmiyor. Karşısındakini istemeseniz de e, üzüyorsunuz, kırıyorsunuz. Yani bunu umursamayan bir insan umursamaz. Ama ben mesela umursuyordum. Hala daha umursuyorum yani. Çünkü e, karşındaki kişi zaten biliyor bunu. Hani bu gizli bir şey değil, kimsenin görmediği bir şey değil. Bunu normal bir şey olarak karşılasa ve destek verse tamam, ama anormal bir şey gibi söylüyorsun. Hani bu çok kırıcı. Mesela benim yüzüm hiç bu kadar sivilceli olmadı. Hayatımın hiçbir evresinde böyle olmadı. Ama böyle olmasının yüzde elli sebebi stres. yüzde elli sebebi de bence kendi yaptığım şeyler ve birçoğumuzun da yaptığı şeyler olduğunu düşünüyorum. Ne peki bunlar? <clears throat> Şimdi e, Instagram'da cilt bakımı ile ilgili işte e, influencerlar çok fazla var. İşte bunu eczacılar da yapıyor. E, kendi cildini düzeltip daha sonra işte markalardan reklamlar alıp işte iki üç denemeyle e, ay bu ürün çok güzel, şöyle faydalı, böyle faydalı diyen tiplerden çok fazla var. Hani işini hakkıyla yapanlar da var. Onları bir kenara koyuyorum. Fakat işte mesela benim cildim o zamanlar komedonlar çok fazla vardı. Ve işte nereden ya bir yerden gördüm retinol. Bak ilk o zaman duydum. İşte e, çok işe yarıyor falan. O zaman çok şaşırdım. Hani hayatımda hiç asitli bir rutin duymadım. Benim için o zamana kadar yüz temizleme jeli, tonik, nemlendirici bu vardı. Ondan sonra biraz daha araştırdım. <clears throat> Araştırdıkça bu defa e, işte bu e, A H, B H serumlar, kremler, ondan sonra işte niasinamidler, sonra arbutinler, bu defa diğer asitleri gördüm. Ya dedim ne kadar güzel, bunları kullanıyorsun ve bir müddet sonra işte, işte komedonların gidiyor. Ondan sonra tabii uzun bir kullanım e, söylüyorlar. Hani bir üründen sonuç alman için en az iki ay diye bir şey süre veriyorlar. E, daha sonra e, ilk ne kullandım ya? <clears throat> The Purest'ın mı? Sanırsam o markanın da kırmızı peelingi. Ay hayır hayır. Şivek. Şivek markasının işte e, kırmızı peelingini aldım. Serum şeklindeydi. Ondan sonra The Purest'ın mavi glikolik toniğini aldım. E, sonra birkaç bir şey daha aldım böyle asitli. O kırmızı peelinge gerçekten ilk sunu bayılmıştım. Çünkü böyle verdiği his çok güzeldi. İşte komedonlarım hafif hafif gittiğini hissettim. Yani bu ürün çok güzel. Daha sonra işte bir güzellik merkezinde e, medikal cilt bakımı. Dedim ki hani bu cilt bakımı e, da gerekli bir şey. Kendi evet evimde yapıyorum ama medikal cilt bakımı da eğer işte şey bir yüze sahipsen, akneli bir cilde sahipsen, düzenli bir şekilde gidersen ya bunlar da gider düşüncesiyle gittim. Ve tabii ki orası da belli bir parayla döndüğü için, yani bunun bir ticarete haline geldiği için e, onlar da bana bunu vaat ettiler ve ben de gittim. İlk videomda da söylemiştim. Yani e, gittiğim zaman oradaki işte şey komedonların patlatılması, yani oradaki hepsini sıkıyor. Ya şu an düşünüyorum hala, bak gidenler memnun olanlar vardır ama yani birisi işte oraya patlatıp sıkıyor, patlatıp sıkıyor, patlatıp sıkıyor. Yani onun ne kadar hijyenik olsa da diğer yerlere yayılma durumu var. Ve onu patlatmak başlı başına ne kadar doğru. Yani ben şu an hani herhangi bir sivilcemi patlattığımda da bunun iz kalmasından korkuyorsam O kadının <clears throat> yani benim işte yüzümdeki birçok şey patlatmasını bana vereceği zararı o zaman düşünemedim. Ama oranın tek şeyi, insan gerçekten kendini çok özel hissediyor. Orası ayrıydı ve güzel geliyordu. Çünkü evde yapamadığım şeyleri yaptırıyordum. Ama işte bir gittim. Ondan sonra işte buradakilerin yüzüm zaten iyice kızardı o zaman. Sonra baktım burada iyice pütür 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 sivilceler. Hani sivilce de değil, komedonlar çıkmaya başladı. Sonra oradan şöyle bir birleşmeye başladı. İyice bu defa panik oldum. Ondan sonra bu kullandığım asitli ürünlerde o kadar hani böyle her gün her gün kullanmadım. Ne kadar kullanılması gerekiyorsa haftada iki mi iki defa kullandım. Asitli toniği her gün kullanmadım. İşte peelingi haftada bir kere kullandım. Her şeyine dikkat ettim. İşte o, o hepsi birleşti. Sanırsam bariyerimi de bozmuş olabilirim bu süre zarfında. Hani bunu gerçekten bilmiyorum. Ve baktım yüzüm iyice mahvoldu. Burada irin irin sivilceler çıktı. Kendiliğinden koptu. Kendinden kopunca içindekileri çıkarmaya çalıştım. Bu defa diğer yerlere yayıldı falan. Yani mahvettim kendi kendime yüzümü. Oysa eski fotoğraflara bakıyorum ya, o kadar da elleyeceğim bir şey yokmuş yani. Ee, ama şu anki aklım hele şu yüzüm iyice bir düzelsin yok. Vallahi kendim temizleyeceğim. Ondan sonra nemlendiricimi süreceğim. Güneş kremi ki bence en önemlisi. Onu süreceğim. Vallahi ilerleyeceğim böyle. Yok oymuş buymuş. Aa. Ben bir kere bunu şeyini çektim ya. Hani kullanacakları da ben şey diyorum yani. Dikkatli bir şekilde kullan. Çünkü ben böyle böyle yaşadım. Hani sen yaşama. Çünkü e, o influencer öyle bir söylüyor ki sonra o ürünün Trendyol'daki yorumlarına bakıyorsun ve hepsi burada hiç fark etmez. Süper yorumlar var. Ya diyorsun bu benim cildimi kesin düzeltir. Ama gerçekten şu an bu videoyu atıyorum izliyorsunuz. Ve işte bunları kullanmak, kullanmayı düşünüyorsunuz. Cildiniz gerçekten ileri bir akneli ise e, kesinlikle doktora görünün. Yani mesela bir influencer'da gördüm. Kızın cildi işte hani e, onunla birlikte rutin oluşturmuş. Ve yani ilaç kullanması gereken bir cilt mesela düzelmiş. Gerçekten onlara tebrik ediyorum. Nasıl becerdilerse. Ama bence o tipteki bir cilde sahip olan bir insan kesinlikle bir dermatoloğa görünüp eğer ilaçsa ilaçlı bir tedavi, kremse kremli bir tedavi ama bir tedavi olması gerektiği kanaatindeyim. Ee, şu an mesela bu şeyleri kullanan, serumları kullanan, işte e, cildi nasıldı, nasıl oldu, şu, bu, bunu gerçekten çok merak ediyorum. Eğer öyle arkadaşlar varsa yorumlarda yazarsa gerçekten çok sevinirim. Çünkü bu konuda acaba tek miyim, kendimi bunu yaşadım merak ediyorum.
Daha sonra e, şu anda dediğim gibi ilk aylarda olan arkadaşlar çok şey yapmasın, morallerini bozmasın, sürece odaklansınlar. Ben yorumlarda da cevap olarak yazıyorum. Sürece odaklanın. Ben de mesela hani e, keşke biri bana söyleseydi. Benim çevremde bu ilacı kullananlar genelde olumsuz bir deneyim yaşamış olan insanlar. E, dolayısıyla ben böyle biri bana böyle destek vermedi. Ama ben şu an bu videoları çekiyorum ki gerçekten biri o dönemdeyse gerçekten destek olmak istiyorum. Yani çevrenizde bunu niye kullanıyorsun falan filan diyenler çok vardır. Ama kullanın. Çünkü değeceğini hissediyorum şu anda. Çünkü şu an elimi şuraya dokunduğumda bir şey gelmiyorsa, bir sivilce yoksa bu ilaç sayesinde. Çünkü bu ilaç orayı iyice kuruttu ve şu an iyice düzeliyor. altıncı ayda gerçekten çok merak ediyorum ve sabırsızlıkla altıncı ayın videosunu çekmek istiyorum. Bunu sizlere göstermek istiyorum çünkü özellikle bir dönemden sonra bu süreçte birlikteydik yani. İlk zaman, keşke ilk zamanlar çekseymişim ya. Ama ilk zamanlar çok moralim bozuktu. Beni izleyenlerin iyice morali kesin bozulurdu. Şu anda daha mutlu bir şekilde çekiyorum. Belki son ayda eğer fotoğraflarım falan varsa fotoğrafları ekle, eklerim ilk aydaki fotoğraflarımdan. Çünkü gerçekten çok kötüydü ya. Ama kimisi de kusma da olmuyor. O kusma olmayan arkadaşlar da bazıları yazıyor mesela. Onlar da çok iyi. Yani çünkü en çok bence psikolojik olarak yıpratan süreç orası. Ee, en çok böyle sivilce çıkarttığınız dönem. Ama ondan sonra yavaş yavaş kuruyor ve yavaş yavaş izler geçiyor. Şeyden çok korkuyordum, leke kalmasından. Ama onların böyle yavaş yavaş açıldığını görüyorum ya. Umudum biraz daha böyle yeşeriyor. Ee, kimisi böyle ne bileyim uzuyor süreci ve diyor ki yani tedavim bitti ama lekelerim kaldı falan. Ya ben böyle gerçekten hepimiz bence bunu istiyoruz. Tedavi bitsin, böyle bebek gibi bir cilt olsun. Yani gerçekten çok istiyorum bunu. Ee, inşallah öyle de olacak. Diyorum ya, bu beşinci ay mutlu bir şekilde çekiyorum ve şu an benim de beşinci ayda olanları merak ediyorum. Onlar neler yaşıyor? Veya ilk başta olanlar şu an nasıl hissediyor? Ama şöyle göstereyim. beşinci ayda böyle oluyor. dördüncü ayı tam garanti veremiyorum. Sivilce çıkar mı, çıkmaz mı, iyileşir mi? Elbet iyileşiyor da. Ama böyle sivilce çıkma durumunda bir şey diyemiyorum. Ben de çıktı çünkü. Ama beşinci ayda böyle oluyor. Ben de böyle oldu en azından. Çünkü sona yaklaştım artık. altıncı ayda daha daha iyi olacağını düşünüyorum. Şu an altıncı ay hapına başladım. Yaklaşık dört gün falan oldu. Ee, bakalım altıncı ay bittiğinde de doktora görüneceğim. Doktordan sonraki gelir gelmez bir video çekmek istiyorum. Çünkü e, bakalım doktor ne diyecek, tedavim uzayacak mı yoksa bitecek mi? Belki bittikten sonra leke tedavisine başlarım, onu da bilemiyorum. Bunun hepsini e, kafamda var.
Sonra güneş kremleriyle ilgili diyorum bir video çekeceğim. Ee, bunu e, gerçekten önemli olduğunu düşünüyorum. Bir yorumlarda bazıları, hatta birkaç kişi böyle güneş kremiyle ilgili tavsiyeler vesaire istedi. Ee, onun için aklımda bir video var. Onu da yakın zamanda çekip yüklemeyi düşünüyorum. Benimle birlikte üç videom olacak bu defa. Bu ayları geçiren arkadaşlar, e, sizlerin neler yaşadığını bu ayda merak ediyorum. Yorumlarda tekrardan buluşmayı e, istiyorum sizden. Tekrardan herkese görüşmek üzere. Herkese çok geçmiş olsun. Bu videoyu açıyorsanız muhtemelen ya bu ilacı başlamayı düşünüyorsunuz, ya bu ilacı kullanıyorsunuz, ya da şu an aynı aydayız. E, birlikte böyle Zoretanin Body gibi bir şey oluyoruz. E, dolayısıyla herkese tekrardan çok geçmiş olsun. Kendinize çok iyi bakın.